Sevgili Başaklar, bu yıl konu ikili ilişkiler. Ya evleneceksiniz ya da evlilik varsa bu evliliği sorgulayabilecek süreçlerden geçeceksiniz. Ortaklıklarınız varsa, iş girişimlerinizle ilgili başka firmalardan destek alıyorsanız veya bir ortağınız varsa bu yıl sınanacağınız bazı sınavlarınız olabilir. Özellikle yatırımlarınızla alakalı, şirketinizin borçlarıyla alakalı süreçlerde yeni bir takım uygulamalara gidebilirsiniz. Bu kazanç sağlamayacağınız anlamına gelmiyor ama iş fikirlerinizle ilgili ekstra gelir yaratabileceğiniz durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Sadece risk almaktan korkmamanız gerekiyor. Elbette retro zamanlarına da dikkat etmeniz gerekiyor bu yıl. Aslında gelişim açısından çok güzel bir yıl. Yılın sonunda neşeli bir şekilde sosyal çevrenizde eğleniyor olacaksınız.